İtaat etmediler, isyan ettiler. Trenden inen bir grup Göztepe sakini Mez Gazinosu'nda Göztepe Gençlik ve Spor Kulübü'nü kurmaya karar verdiler. İsyanla başlayan bir efsanenin doğuşuna şahit olduk.
Doğdu güneşim, kan aktı tepelerinden. Ne sandığınız hainlerin, indim trenimden. 1925'te kalktı gemim. Çaldım sonsuzluğa doğru, korktum sirenimden. Ben yamaçım aşıyorum dağları bir sarı. Avrupa'da yankılandı benim sesim kırmızı. Yendim seni İzmir'im, ben hepinizden hızlı. 100 yaşında bir çocuğum ve Fuat'ın hırsı.
Selamlar dostlar. Yeni bir videoda bugün İzmir'in güzel semtlerinden Göztepe'deyiz. Göztepe'nin 100. kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Kutlamalara katılmak için buradayız. Önce karnımızı doyurmak için bir mekana geldik.
Lezita'ya geldik.
Burası Türkiye'de tek mağazaymış. İstediğiniz dondurulmuş ürünü pişirip kovayı elinize veriyorlar, gidiyorsunuz.
Az bir gezdireyim gelin. Pişirmek istediğiniz ürünleri satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü çeşit var. Çıtır, patates kızartması, soğan halkası. Çıtır kovalarımızı aldık. Çıtır kovalarımız sımsıcak böyle.
Mustafa Kemal Sahil Bulvarı
Benim korkum şey it kopuk olmasın.
Yok, biraz uzak dururuz.
Yani Göztepe'nin şeyi değil de buradaki
Göztepe kutlamaları nedeniyle kapalı.
Polisler de, her yerde polis var.
yukarıdan inenler çok kopukluk yapıyor.
Evet. Şimdi buluruz güzel bir yer.
Asfaltta mı otursak?
Özgür de bana diyor ki
Ne diyorum?
neden sandalyeleri aldık? Neden bu ağırlık? Al sana bak, herkes sandalye.
Tamam, çime de oturabilir.
Çok güzel burası, çok güzel.
Güzel mi?
Evet, burası güzel.
Oturalım o zaman.
Buraya oturalım mı?
He.
Gideyim burası. Biraz daha gidelim, ister misin?
Çok çok iyi.
Ha?
Yok yok, iyi.
İyi burası ya.
Ya iyi ya.
Çok.
İyi.
Sahil çok güzel. Şöyle göstereyim size yavaş yavaş.
Çok güzelmiş sandalye. Buket bakar mısın?
Evet.
Ha? Aa, harbiden de çok güzelmiş.
Şansıma. <laughs> Şaka gibi değil mi?
Gerçek bir yaz sandalyesi.
Özgür de bana açtı sandalye. Oturayım bari. Şimdi bir düzen kuracağız buraya. Bir düzen yapalım.
Evet, kutlamalar başladı. Kapak açıldı.
Harika. Sigaram nerede?
Bu acı mı?
Nasıl, beğendiniz mi bu şeyleri? Böyle. Ben hep böyle yapıyorum yazın.
Çok iyi.
Çok uygun fiyatla.
Bu menüyü şeyden söylesem 1,5 1500 lira isterler. Evet, olayımıza dönelim. Kalabalığa doğru ilerliyorum.
Gürsel, Aksel, Avrupa'da bahset semtimizden. Düşmanımız kasvet, çıktık işte şehrimizden, göğsümüzde hep sen. Dokunsalar sarsarım ben onurdan bu dehşet. Kanım aksa da alıma bulaşmış bu güneş. Korkar mıyım sanıyorsun, yüreğimiz ateş. Yelkenimin kalitası tornadoyla güreş. Benim kalbim Göztepe'nin metronomu. Burası cehennem, yanacak her yıl semt. Yarışır mahallem 1925. Koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe. Burası cehennem, yanacak her yıl semt. Yarışır mahallem 1925. Koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe. Göz göz Göztepe. Sen sarıma kırmızı bir gönül yarası. Bitmez tükenmez mahallemde sürer yankısı. Yok sensiz anlamım. Bak yüzü. Sonsuzum olacak ışığın bol karanlığın. Sarıma kırmızı bir gönül yarası. Bitmez tükenmez mahallemde sürer yankısı. Yok sensiz anlamım. Bak 100 yaşındasın. Sonsuzum olacak ışığın bol karanlığın. Burası cehennem, yanacak her yıl semt. Yarışır mahallem 1925. Koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe.
Yanacak her yıl semt, yarışır mahallem. 1925 koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe. Burası cehennem, yanacak her yıl sen, yarışır mahallem. 1925 koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe. Burası cehennem, yanacak her yıl sen, yarışır mahallem. 1925 koşacağım her yol sen, aşacağım olsun dert. Gençliğimin katilisin, bin yaşasan Göztepe.
İtaat etmediler, isyan ettiler. Trenden inen bir grup Göztepe sakini Mez Gazinosu'nda Göztepe Gençlik ve Spor Kulübü'nü kurmaya karar verdiler. İsyanla başlayan bir efsanenin doğuşuna şahit olduk.
Doğdu güneşim, kan aktı tepelerinden. Ne sandığınız hainlerin, indim trenimden. 1925'te kalktı gemim. Çaldım sonsuzluğa doğru, korktum sirenimden. Ben yamaçım aşıyorum dağları bir sarı. Avrupa'da yankılandı benim sesim kırmızı. Yendim seni İzmir'im, ben hepinizden hızlı. 100 yaşında bir çocuğum ve Fuat'ın.
İtaat etmediler, isyan ettiler. Trenden inen bir grup Göztepe sakini Mez Gazinosu'nda Göztepe Gençlik ve Spor Kulübü'nü kurmaya karar verdiler. İsyanla başlayan bir efsanenin doğuşuna şahit olduk.
Doğdu güneşim, kan aktı tepelerinden. Ne sandığınız hainlerin, indim trenimden. 1925'te kalktı gemim. Çaldım sonsuzluğa doğru, korktum sirenimden. Ben yamaçım aşıyorum dağları bir sarı. Avrupa'da yankılandı benim sesim kırmızı. Yendim seni İzmir'im, ben hepinizden hızlı. 100 yaşında bir çocuğum ve Fuat'ın.
When you run, come along, I know you're the talk of the town, yeah.
Hanımı kaybettim arkadaşlar, onu arıyorum. Neredeydi ya? Vallahi hatırlamıyorum. Hah, buldum. Sizi geçmişim, ben sizi arıyorum. <laughs>
Diyorum ki bak geçiyor diyorlar ki hayır o video çekmek için öyle geçti.
Sonra şu yeşillikleri hatırladım. Yeşillikleri hatırladım. Ulan yeşillik vardı. Orayı bulayım dedim, öyle geldim.
Çok seviyorum bu şarkıyı ya.
Mükemmel.
Ya çok iyi. Oha.
Tam da bizim burada uyuyoruz yalnız.
Bak burayı çek. Bu taraf daha iyi.